Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Akaryakıt fiyatları için önemli gelişme: Irak-Türkiye petrol boru hattı operasyona hazır. Değerli izleyenler, Türkiye'nin petrol ve doğalgaz konusunda öteden beri güvenilir bir güzergah olduğunu belirten Bakan Bayraktar, günlük iki milyon varil petrolün Türkiye'nin boğazlarından geçtiğini ve yaklaşık kırk beş yıldır aktif olan Irak-Türkiye petrol boru hattının da günlük beş yüz bin varil petrol kapasitesine sahip olduğunu kaydetti. Bakan Bayraktar, Irak-Türkiye petrol boru hattı operasyona hazır. Hattı bu hafta içinde faaliyete geçireceğiz. Boru hattı faaliyete geçtikten sonra küresel petrol piyasalarına beş yüz bin varil petrol tedarik edilebilecek ifadelerini kullandı. Bayraktar, Batı Balkan boru hattıyla Macaristan, Bulgaristan, Romanya ve Moldova'ya gaz gönderiyoruz. Doğalgazda giderek daha fazla merkez haline geliyoruz diye konuştu. Bayraktar ayrıca enerjide dışa bağımlılığını azaltmayı hedefleyen Türkiye'nin petrol, gaz ve yenilenebilir enerji alanındaki yatırımlarına ağırlık verdiğini ve karbon emisyonlarını azaltmak için nükleer enerji yatırımlarını da önemli bir araç olarak gördüğünü anlattı. Bakan Bayraktar'ın forum kapsamında B A E hükümet yetkilileri ve dünyanın önde gelen enerji şirketlerinin üst düzey yöneticileriyle görüşmesi bekleniyor. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.